Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kaçak ürün satan işletmelere operasyon düzenlendi. Kent merkezinde faaliyet gösteren FM isimli işletmecinin iş yerinde ve evinde arama yapıldı. Ev ve iş yerinde yapılan aramalarda piyasa değeri yaklaşık olarak 800 bin lira olan 2 tütün doldurma makinesi, 16 elektronik sigara, 301 elektronik sigara likiti, 30 kilo 240 gram kıyılmış tütün, 159.020 dolu makaron, 50.000 boş makaron, 3935 tütün mamulleri bandrolü, 55 cinsel içerikli ürün, 75 cep telefonu şarj kablosu ve 21 kilo 500 gram çay ele geçirildi. Olayla ilgili FM ve MEC isimli şahıslar ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü. Emniyetteki işlemlere tamamlanan şahıslar sonrasında serbest bırakıldı. Ayrıca şehir merkezinde faaliyet gösteren UB isimli kişiye ait iş yerine de operasyon yapıldı. Yapılan operasyon neticesinde piyasa değeri yaklaşık olarak 500 bin lira olan 5 adet akıllı cep telefonu, 161 adet kablolu kablosuz kulaklık, 106 şarj kablosu, 44 hoparlör, 76 şarj adaptörü, 8 oyun konsolu, 10 powerbank ve 5 akıllı saat ele geçirildi. Olayla ilgili olarak UB isimli şahıs ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli şahıs serbest bırakıldı.